Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hac Suresi 59. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Le bir vurgu tekit ifadesi. Ardında fiil geldiğinde genelde şu şekilde yudhilenne, normalde yudhilu olacakken l'den dolayı le yudhilenne şeklinde oluyor. Şu son kısım lenne gibi değişiyor. Muhakkak le yudhilennehum onları girdirecektir. Mudhalen. Mudhalen de girilen yer anlamında. Yerdavne yani razı olduğu bir yere onları girdirecektir. Ve innallâhe şüphesiz Allah le alimun muhakkak yine burada le yine vurgu tekit ifadesi. Yani le hem ismin önüne gelebiliyor hem de fiilin önüne gelebiliyor. Le alimun muhakkak bilen, halim aynı zamanda da halim olandır. Burada halim ifadesi tolerans gösteren, hoşgörülü olan, ceza vermekte acele etmeyen olarak tanımlanabilir. Truly doğrusu he will make them enter. O onları girdirecektir. An entrance, bir girişe, with which they shall be pleased. Onların razı olacağı. Burada razı olduğu değil de onların razı olacağı şeklinde. And verily doğrusu Allah indeed şüphesiz Allah is all knowing her bir şeyi hakkıyla bilen, most forbearing ve halim olandır. Yani müsamahakar, tahammül sahibidir. Yani insan cennete girdiğinde onun razı olmamasının imkanı yok. Çünkü ona cenneti veren Allah'tır. İnşallah Rabbim bizlere cennete girebilmeyi nasip eder. Zelike bu şekildedir. Ve men akabe her kim aslında ceza verirse bir misli karşılığında me şey demek uqibe bihi yani kendisinin ceza verildiğinin misliyle ceza veren, kendisine verilen cezanın misliyle karşılık veren kimse, thumme bunun ardından bugiye aleyhi kendisine saldırılan, kendisine haksızlık edilen kimseye le yine bakınız yukarıdaki gibi yansuranne, yukarıda yudhilenne yapmıştı. Burada da normalde yensuru olacakken l'den dolayı le yensurannehullah. Yani Allah muhakkak ona yardım edecektir. İnnallah şüphesiz Allah le afuvun Allah muhakkak affeden, gafur, aynı zamanda bağışlayandır. Evet. That is so. Bu böyledir. And whoever has retaliated. Retaliated bir şeye karşılık vermek anlamında. With the like of that which benzeriyle he was made to suffer. Yani kendisinin acı çektiği şeyin karşılığında ya da acı çektiği şey gibi karşılık veren kimse and then has again daha sonra been wronged, daha sonra kendisine yeniden zulmedilen kimse, zulmedilen kimseye Allah will surely help him. Allah muhakkak ona yardım edecektir. Verily, doğrusu Allah indeed is oft pardoning. Allah muhakkak çok affedici, oft forgiving, aynı zamanda da çok bağışlayıcı olan. Burada da bir kişiye eğer saldırılmışsa, zulmedilmişse ve o kişi de onun karşılığı kadar karşıya saldırmışsa, kendisine verilen cezası, verilenin acının karşılığı kadar karşıya saldırmış ise ama bunun ardından da ona yeniden zulmedilmiş ise bu kişiye Allah yardım eder diye, muhakkak yardım eder diye buyuruyor. Yani hakikaten haksızlığa uğramak zor. Rabbim bizleri kimseye haksızlık etmeyen kullardan eylesin. En temelde bu. Sonra da yine bizleri haksızlığa uğramayan kullardan eylesin. Çünkü insan haksızlığa uğradığı vakit ölçüyü kaçırabiliyor. Hele birisine haksızlık yapmak hakikaten o çok kötü bir şey. Rabbim cümlemizi, tanıdıklarımızı, sevdiklerimizi bundan alıkoysun. Ve hak konusunda da şunu ihmal etmemek lazım. Yani karşıdaki kişinin bir hakkı var ise o hakkı neyse teslim etmek lazım. Hatta bu konuda da yardım dilendiğinde, bizden bir yardım dilendiğinde de bunu hak neyse o yönde şahitlik etmemiz de lazım.
Ve bu şahitliği yapıyorken de Kur'an sünnet ölçüsünde yapmamız lazım. İnsanların hak konusunda maalesef ölçü günümüz şartlarında maalesef Kur'an değil. Sürekli yanlış örnekler üzerinden bir hak savunma girişimleri söz konusu. Bunlar da doğru şeyler değil. Ve zarar da ediyorsak, sevdiğimiz kişi bu konuda zarar da ediyorsa, onun aleyhine de olsa biz muhakkak hak konusunda adil olmak zorundayız. Diyelim sevdiğimiz bir insanın bize daha uzak bir insana karşı bir hak meselesi varsa, uzak olan insan haklıysa onun hakkında teslim etmemiz lazım. Yani bu konu hakikaten çok önemli. İnşallah birinin hakkıyla öbür tarafa gitmeyiz. Eğer biri de bizim hakkımızla öbür tarafa gidiyorsa onu bağışlama gücünde Rabbim bize versin. Yani hakikaten bu zor bir mesele. Zalike budur yani. Bi ennallaha, Allah yulicul leyle. Burada yulicu ifadesi çıkarmak diye. Yulicul leyle geceyi çıkarır. Fin nehari gündüzden geceyi çıkarır ya da geceyi gündüze katar diyebiliriz. Ve yulicun nehara aynı zamanda da gündüzü fil leyli geceye katar. Ve ennallâhe şüphesiz Allah semi'un işiten, basir, her şeyi görendir. Evet. That is because bu Allah merges the night into the day. Yani Allah'ın geceyi gündüze katmasındandır ya da gündüzden geceyi çıkarmasından. And he merges the day yine gündüzü into the night geceye katar. And verily doğrusu Allah is all hearer her bir şeyi işiten, all seer ve her bir şeyi görendir. İşte bu noktada bunun hemen mesela biraz önce konuştuğumuz hak ayeti üzerinden hemen ardından bunun ardından gelmesi de manidar. Yani şöyle denilebilir. Ya biz yeter ki karşıdaki insanın hakkını verelim. Bize de bizim hakkımızı Allah muhakkak verecektir. Çünkü o geceden gündüzü çıkarmak, gündüzden geceyi çıkarmak bunlar sadece ve sadece Allah'ın yapabileceği bir şey. Tabii bu nimetlerin içerisinde her an olduğumuz için bize böyle çok sıradan bir olaymış gibi geliyor. Halbuki dünyada çok uzun süre geceyi görmeyen, çok uzun süre gündüzü görmeyen, hatta gece geceye benzemeyen, gündüz gündüze benzemeyen öyle yerlerde var. Tabii oralardan gelen insanlar bu gecenin ve gündüzün oluşuna şaşıp kalabiliyorlar. İşte bu da Allah'ın yüceliğindendir. Bunları yapabilen, yani belki bu meseleyi, burası biraz yorum olacak.
Yani gece gibi karanlık bir noktadan gündüz gibi bir aydınlığa gelmek. Yani insan ne kadar darda olursa olsun, ne kadar zorda olursa olsun Allah onu aydınlığa kavuşturacaktır. Yani diğer türlü de insan ne kadar aydınlık içerisinde olursa olsun, ne kadar güçlü olursa olsun Allah korusun o en sonunda da zayıf bir hale gelecektir. İnsan için kalacak en güzel biriktireceği şey onun imanıdır. Allah için yapacağı ibadetlerdir. Bunun bilincinde olup bunun bilincinde yaşamak bizlere nasip olsun. Zelike bu masından dolayı, yani zelike bi olunca dan dolayı şeklinde bi ennallâhe bu Allah'ın huvel hak, hak olmasındandır. Ve enne mâ yed'ûne ve bu da yine zelike bi enne, şurada da bi enne varmış gibi düşünüyoruz. Mâ yed'ûne onların yalvardıkları, çağırdıkları şeyin min dunihi, onun yerine, yani Allah'ın yerine çağırdıkları şeylerin huvel batılu, batıl olmasındandır. Ve ennallâhe yine burada zelike bi enne diye varmış gibi düşünüyoruz. Bi ennallâhe ki Allah'ın huvel aliyyu, Allah'ın yüce, el kebir, büyük olmasındandır. Evet, that is because Allah, bu Allah'ın he is the truth, doğru olmasından, hak olmasından, the only true God, tek Allah'ı, tek tanrısı olması, o all that exists, var olan, mevcut bütün her şeyin tek ilahı olmasından, o who has no partners ve onun ortağı olmamasından, or rivals with him ve kendisiyle beraber rakipleri olmamasındandır. And what they, the polytheists, polytheistlerin invoke, yalvardıkları, besides him, onun yerine, onun yanı sıra yalvardıklarının it is batıl, batıl olmasındandır. Falsehood, yanlış olmasındandır. And verily, doğrusu Allah is the most high, Allah en yüce olan, the most great ve en büyük olandır diye İngilizcesi bu şekilde çevrilmiş. Bir sonraki soruda Elem tara, Elem tara sen görmedin mi? Şeklinde. Lem madı medi demek tera görmek anlamında. Hatta sonda bir y vardır. Lem'den dolayı y düşmüştür. Elem tera ennallâhe Allah'ın dığını görmedin mi? Enzele mines semâi gökyüzünden me'e suyu indirdiğini görmedin mi? Ve bunun ardından da tusbihul ardu yeryüzünün muhtarra, yeryüzünün yemyeşil olduğunu görmedin mi? İnnallâhe şüphesiz Allah latifun, latif, Narin, ince, nezaket sahibi denilebilir. Bir de latif ifadesi her şeyi detayıyla bilen anlamda da kullanılabiliyor. Habir aynı zamanda her şeyden haberdar olandır. See you not that, öncelikle şunu söyleyelim. Günlük İngilizce'de böyle bir see you not that diye bir kullanım yok. Bunun yerine don't you see ya da geçmiş zamanda yapacak olursak didn't you see gibi bir kullanım vardır. That Allah sends down water. Allah'ın suyu gönderdiğini, bu su içinde hep yorumda rain diye geçiyor. From the sky, gökyüzünden suyu indirdiğini görmedin mi? And then the earth, ve daha sonra then, daha sonra the earth becomes green ve yeryüzünün yeşil olduğunu görmedin mi? Verily, doğrusu Allah is the most kind. Allah en nazik, en courteous. Bu da yine nazik, kibar gibi. Well acquainted, haberdar olan, bilen, with all things, her bir şeyden haberdar olandır. Acquainted, haberdar olmak şeklinde bir ifade. Her bir şeyden haberdar olandır. Lehu, onun içindir, ona ait, me şey demek. Fis semavati, göklerde olan şeyler. Tabii me'den an en şey diye çevirisini yapmak daha doğru olabilir. Göklerde olan şeyler ve ma fil ard, aynı zamanda da yerde olan, yeryüzünde olan şeyler ona aittir. Ve innallâhe, şüphesiz Allah, lehuve, yine burada bir başka vurgu var. Yani inne de vurgu tekit ifadesi, ardından lehuve şeklinde bu da vurgu tekit ifadesi. Lehuvel ganiyyul hamid. Allah gani yani zengin olandır. Hamid övülmeye layık olan, hamd edilmeye layık olan. To him belongs, ona aittir. All that is in the heavens, gökyüzünde olan şeyler, and all that is on the earth, aynı zamanda yeryüzünde olan şeyler. Bu ifade, buraya kadar olan cümle aslında şu şekilde de yapılabilir. Yani all that is in the heavens and all that is on the earth belong to Allah, belong to him şeklinde yapılabilir. Yani burada bir devrik bir yapı olduğunu söyleyelim. Çevirirken de ne diyoruz? Göklerde ve yerde olan her şey ona aittir. And verily, Doğrusu Allah he is rich, zengindir. Ve zenginin tanımında İngilizce olarak şu şekilde free of all needs, bütün ihtiyaçlardan bağımsız olan. Ya bu şekilde düşündüğümüzde de aslında tek zengin olan Allah'tır. Başka hiçbir zengin yoktur. Çünkü bugün zengin gördüğümüz insanlar o kadar çok şeye muhtaçlar ki hakikaten yani zengin kelimesi sadece ve sadece Allah'a yakışan bir kelime diyebiliriz. Worthy, değer of all praise. Yani her bir şeye övülmeye layık olan. Bir sonraki ayet-i kerimede yine Elem Tera aynı şekilde yukarıdaki bir, yani iki önceki ayetle aynı şekilde başlıyor. Elem Tera görmedin mi? Ennallâhe. Bu enne dığını anlamına geliyor. İngilizce'de that gibi. Ennallâhe Allah'ın sakhara lekum Allah'ın sizin için mâ fil ardı gök yerde olan her bir şeyi sizin için hazırladığını vel fulke aynı zamanda gemiyi tecri fil bahri tecri akıp gitmek, hareket etmek anlamında fil bahri denizde fi dade fil bahri denizde bir emri yani kendi emriyle denizde akıp giden gemiyi sizin emrinize verdiğini görmedin mi? Ve yumsiku tuttuğunu yumsiku sema'e gökyüzünü burada tuttuğunu yerine yani enne yerine direkt şurayı bitirip burada tutar diye yeni bir cümle şeklinde de yapabiliriz. Yani ve yumsiku sema'e gökyüzünü tutar. En teka'a teka'a düşmek demektir. Hani aslında vuku bulmak kelimesi bu vuku kelimesi de vukuat, vaki'a gibi kelimeler de buradan geliyor aslında köken olarak. En teka'a alel ardı yani yerin üzerine düşer diye ya da düşmesin diye göğü tutar ille bir izni. Yani onun haberi değil, onun izni olmadan göğün yere düşmesini engellemek için onu tutar diyor. İnnallâhe şüphesiz Allah bin nâsi Allah insanlara. Buradaki bi aslında neyden geliyor? Raufun bi ya da rahimun bi birisine karşı merhamet olmak şeklinde. Yine le var. Allah insanlara karşı şefkatlidir. Rahim onlara karşı merhametlidir. Evet.
See you not that. Burayı biraz önce dediğimiz gibi don't you see that ya da didn't you see that şeklinde çevirebiliriz. Görmedin mi? Bu that'i İngilizce'de atmak mümkün yani. That olmasa da olabiliyor. Allah has subjected to you, yani size boyun eğdirdiğini, sizin emrinize verdiğini, mankind, insanoğluna, all that is on the earth. Buradaki that'in anlamı da an en anlamında. Bakınız bu da that, bu da that ama bu bir ismi tanımlıyor. Yani öndeki ismi. All that is on the earth. Yeryüzünde olan her şeyi sizin emrinize verdiğini görmediniz mi? Görmedin mi? And the ships, tabi sadece you'yu görmediniz mi diye çevirmek de mümkün. Ama bizim Arapçadan, yani burası lem tera olduğu için biz burayı görmedin mi şeklinde çeviriyoruz. And the ships ve gemilerin that sail through the sea, yine buradaki that'in anlamı an en anlamda denizde hareket eden, by his command, emriyle, onun emriyle hareket eden gemileri sizin emrinize verdiğini, size boyun eğdirdiğini görmedin mi? He withholds, tutar, the heaven from falling, düşmemesi için tutar diyebiliriz. On the earth, yeryüzüne düşmemesi için, yani gökyüzü yerin üzerine düşmesin diye tutar. Except by his leave, yani kendi izni olmadan. Verily, doğrusu Allah is for mankind, Allah insanoğlu için full of kindness, yani nezaket doludur. Most merciful, aynı zamanda merhamet sahibidir. İnsanoğluna karşı merhamet sahibidir. Yani onlara karşı iyilikle dolu, aynı zamanda çok merhametlidir Allahu Teala. Burada göğün tutulmasının, gemilerin, hareket eden gemilerin insanoğlunun emrine verilmesinden ve yeryüzünde olan her şeyin Allah'ın emrine verilmesinden sonra Allahu Teala, Allah insanlar için iyilik doludur. Onlara karşı şefkatlidir, onlara karşı merhametlidir diye buyuruyor. Ve sahip olduğumuz her ne varsa bunlar aslında Allah'ın bize karşı merhametinden, şefkatinden kaynaklandığını da bilelim. Hata etmişsek hatalarımızı affolsun. Sadakallahul azim.